Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Futuhul Gayb'den 76. sohbet, tavsiyeler. Sana tavsiyem odur ki zenginlerle arkadaşlık ederken izzetini, fakirler ile arkadaşlık ederken de tevazunu kuşan. Boynu büküklük ve ihlas yakışır sana ki ihlas devamlı Halık tarafından görüldüğünün şuurunda olmandır. Sebepler dairesinde Allah'a itham etme. Her an itaat et ona. Aranızdaki muhabbete güvenerek aman arkadaşının hakkını zayi etme. Fakirlerle oturup kalkmaya devam et. Edebini güzelleştir. Cömert ol. Nefsini öldür ki sen dirilesin. Allah'a en yakın olan, ahlakı en güzel olandır. Amellerin de en faziletlisi sırrın Allah'tan başkasına iltifatından sakınmaktır. Sabır ve hak ehli ol. Dünya namına sana iki şey yeter. Dervişlerle arkadaşlık, veliye hizmet. Fakir diye Allah'tan başka kimseye muhtaç olmayana derler. Kendinden daha zayıf olanlara hücum zaaf, daha güçlüye saldırmak şeref, kendin gibilere diklenmek ise kötü ahlaktır. Dervişlik ve tasavvuf iki ciddi meseledir ki laubalilik kaldırmaz. Allah sizi, bizi ve bütün Müslümanları bu hususlarda muvaffak kılsın. Amin. Ey Allah'ın veli kulu! Her durumda yapman gereken zikir ile meşguliyettir. Bütün hayırlar zikirde toplanmıştır. Allah'ın ipine sımsıkı sarıl ki bütün zararlar onunla kovalanmıştır. Takdire ram ol ki takdir bir gün mutlaka vuku bulacaktır. Bilesin ki her oturuşundan ve kalkışından mesulsün. Yaşadığın an içinde en hayırlı iş neyse onunla meşgul ol. Azalarını fuzuli işlerde istihdam etme. Allah'a, Resulüne ve ondan sonra gelenlere itaat et. Haklarını ifa eyle. Zaten yerine getirecekleri şeyi onlardan isteme. Her zaman duacıları ol. Müslümanlara hüsnü zanda bulun. Onlara karşı niyetini hep ıslah et. Her hayır için aralarında gergef gibi işle. Kalbinde bir kişiye karşı bile şer, düşmanlık ve bugz büyütmüş olduğun tek gecen dahi olmasın. Sana zulmedenin duacısı ol. Allah Azze ve Celle Hazretlerine murakabede bulun. Helal ye. Bilmediklerini Allah'a marifet eylemiş ilim ehline sor. Allah'tan haya et. Allah ile mahiyet sırrına erenlerle olsun dostluğun. Allah'ın kendi sohbetiyle dosdoğru kıldıklarını dost edin. Her gün ekmeğini insanlarla bölüş. Akşam olduğunda o gün içinde rahmete kavuşan Müslümanların cenaze namazını eda et. Akşam namazından sonra istihare namazını da kıl. Sabah akşam 7 defa Allahümme ecirne minannar, yani Allah'ım bizi cehennem ateşinden muhafaza eyle diye dua et.
Ve okumaya başlamadan evvel Euzubillahi semil alimi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan semi ve alim olan Allah'a sığınırım şeklinde istihazede bulunarak Haşr suresinin son 3 ayetini okumaya devam et. Allah muvaffak kılıcıdır, muindir. Çünkü yoktur ali ve azim olan Allah'tan özge güç ve kuvvet sahibi.